Bu ev büyük değil aslında ama sen gidince duvarlar uzaklaştı. Saat tıkırtısı bile yoldaş oldu. Çünkü her şey sustu senin ardından. Çay soğuyor mesela. İki kişilik demlenmiyor artık. Sofra kurulsa da yarım. Tuzun bile tadı yok sensiz. Yastığın boş, kokun da siliniyor yavaşça. Uyumak uyumak değil artık. Bir bekleyişin adı sadece. Pencereye bakmak alışkanlık oldu. Sesini duymak hayalin en güzel yanı. Bu evin odaları değil eksik olan sensin. Sadece sensin tamamlayan bu zamanı. Sen geldin ya. Gün saymakla geçti ömrüm. Her güne seni yazdım, seni bekledim. Kapı her gıcırdadığında kalbim durur sandım. Ama hep bir umutla, belki şimdi dedim. Yastığın soğuktu, sessizdi odan. Çay bile durmaz oldu sensiz bardakta. Söyle kime anlatayım? Bir evi ev yapan o içten hoş geldin bakışını. Gülüşün doldu duvarlara. Ağlayan kalbim sustu birden. Ağlamam sandım ama gözlerim yandı seni görünce. Sen geldin ya, ben yeniden doğdum senin gülüşüne. Güneş başka doğdu bugün. Bir başka koktu evin duvarı. Sanki her şey seni beklemiş de seninle başladı yeniden bahar. Kapılar açıldı, rüzgar bile nazlı esti bu sabah. Senin adın ve kokun doldu içeri. Kalbimle yarıştı mutfaktaki saat. Bir çift terlik daha var şimdi yerde. İki bardak çay, iki yudum sevda. Sana bakınca anladım yeniden. Ev sen varsan yuva aslında. Özlem yorucuymuş ama değdi. Gözümde yaş var, içimde şükür. Sen döndün ya, dünyanın tüm çiçekleri solsa da olur. Dünyanın tüm çiçekleri solsa da olur.